Adıyaman Besni ilçesinde bulunan vatandaşlar Covid on dokuz sürecinde Besni Belediyesi'nin sınıfta kaldığını söyledi. Vatandaşlar sürecin başında belediyenin çalıştığını, ancak Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın tedbiri elden bırakmayın açıklamasına karşın belediyenin süreç ilerledikçe ipi gevşettiğini aktardı.
Nasıl geçiyor? Hiç de iyi geçirmedik. Siz de biliyorsunuz aynı Adıyaman'la buranın hiç farkı yok. Vallahi yet- yetersiz ya. Şimdi kredi için başvurduk bile o da sonuçsuz oldu. on bin değil, esnaf kredisi vardı yirmi beş bin T L. Zaten esnaflar yirmi beşten aşağı oldu, inan kurtaramaz yani, mümkün değil. Bir hafta dükkanımız kapalı kaldı, inan daha ödemeleri zor kaldı. Vallahi ilk zamanlar güzel çalışmalar oldu, sonra gevşetti onlar. Niye bekliyoruz? Tabii bunun düzenli olarak mesela bir şeyler yapması gerekiyor. Şu anda düzensiz, kaymakam ayrı, belediye ayrı. Her biri ayrı ayrı. Birleşip de yani güzel bir şey yapsalar daha güzel olur. Tabii valilik, kaymakamlık, mesela belediyeler birleşip bir kriz şeyi masası kursalar bölge bölge daha rahat geçer yani, Türkiye genelinde rahat.
Nasıl geçirdik? Çok zor geçti yani. E, hele iş yönünden daha da zor oldu. İşler bayağı düştü.
Esnafsınız değil mi?
Tabii esnafız, işler yarı yarıya düştü. İş yeri kapandı. Zor oldu yani. Yok, devlet destek verdiğini söyledi ama ben bir şey göremedim. Faydalanamadım da.
Evet. Yani gördüğüm kadarıyla, esnafların söylediği kadarıyla.
Başvurdum ama faydalanamadım. Evet, evet, evet. Öyle başvurdum, faydalanamadım yani. Öyle bir şey yok.
Peki.
Tabii yapmak isteyeni çalıştırmadılar. Bunlar da çalışmadı zaten. Halkla iç içe daha yakın olmalı. İnsanların derdini dinlemelerini dinliyoruz ama kimse dinlemiyor.
Vatandaşlar ilçede ortak akıl bulunmadığını, belediyenin bu konuda diğer kurumlarla koordineli çalışması gerektiğini, ancak süreç boyunca çalışmak isteyen kişi veya kurumların önünde engel teşkil ettiğini vurguladı.
Geçmedi, yok. Daha devam ediyor. Evet. İşte pek yok. Allah'a şükür işte kiralarımız yok, geçiniyor yani. Ee, Kirası olanlar, yüksek olanlar da geçinemiyor. Ha dediği gibi iki bin lira kirası olan var. İşte belediyeye işte biraz daha temizliğe falan önem verilse iyi olur bu süreçte. Tabii tabii geliyorlar ha, sağlıkçılar bak ha dolaşıyorlar. Biraz önce gene geldiler yani dükkanlara işte maskesiz girilmez diyen yazı yazdırdılar. Maskenizi takın diyorlar. İşte belediye de biraz da temizliğe falan daha önem gösterse. İlk zamanlarda devamlı ilaçlanıyor da işte bu birkaç gündür biraz gevşettiler. He. İşte temizlik falan biraz şey oldu yani, biraz düş şey oldu.
Sıkıntı çek.
İşte yetkililer bu işin üstüne düşecek ha.
Sosyal mesafeyi korumayanlar var. Temizliğe dikkat etmeyenler var. Bunlara uyarıcı, tabii uyarı verecek.
Pandemi süreci çok zor geçiyor esnaf olarak. Esnaf olarak zaten zor durumdaydı. Bu pandemi süreciyle insanların alışverişe gelme işi, insanların e, Besni'ye gelme işi bize çok büyük bir zarar verdi. Vallahi bu süreçte birikimimizlerimiz vardı. Birikimleri o kapanan süreçte zaten yedik. Şu anda bir şey kalmadı. Devletten destek bekliyoruz. Örneğin sigorta primlerimizi, elektrik paralarındaki vergilere alınmaması, ondan sonra ne bileyim yani su parasında yani devlete olan borçları kendi alacağını en azından e, bağışlaması gerekir. Yani esnaflar zaten zor durumdaydı. Üstüne bu da gelince üstüne üstlük şu anda içinden çıkılmaz halde. Şöyle baktığınız zaman arkaya burası paranın döndüğü bir merkez. Besni Şile Pazarı ama baktığın zaman şöyle satıcıdan başka müşteriyi göremiyorsunuz. Siz de gidip göreceksiniz onları. Çok zor durumdayız. Belediye bu durumda sınıfta kaldı. Niye diye soracak olursanız biz burada çarşı göbeğinde esnafız. Bizim buraya gelip bir tane maske dağıtamadı. Beş tane maskeyi dağıtamadı belediyeden başka bir şey beklemek mümkün değildir. Yok değildir. Değildir. Bir şey yapamadılar ya. Sınıfta kaldı diyeyim ben.